İsviçre'de genç yaşta hayata gözlerini yuman genç kızın sürekli babasına seslenmesi ülkede büyük yankı uyandıran skandalı gün yüzüne çıkardı. Videoya başlamadan önce bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. İsviçre'de trajik bir olay sonucu yaşamını yitiren genç kızın sürekli babasına seslenmesi korku filmlerine konu olacak bir olayı gün yüzüne çıkardı. Bu olayı ilk başlarda önemsemeyen acılı baba bir süre sonra dayanamaz ve olayı eşine anlatır. Eşi kocasının psikolojik sorunları olduğunu düşünür ve kocasını psikoloğa götürür. Doktorlar adama türlü tedaviler uygularlar fakat adam kızının sesini duyduğu konusunda inat etmektedir. Doktorlar sonunda acılı babanın kızının mezarı başına götürülmesine, o zaman gerçeği daha kolay kabulleneceğine karar verirler. Ancak mezarlığa gittiklerinde ilginç bir olayla karşılaşırlar. Kızının mezarının çöktüğünü fark eden baba mezarlık bekçisini çağırır ve bu olayın nedenini sorar. Acılı babanın bu sorusu karşısında telaşlanan bekçi evet yanıtını vermese de tüm şüpheleri üzerine çeker. Olay yerine çağrılan polislerle birlikte bekçinin kulübesine gidilir ve burada korkunç bir manzarayla karşılaşılır. Yeni ölmüş naaşların vücutlarını sıcak suda ısıtıp bedenlerine sahip olan bekçinin genç kızın cesedini de sıcak su dolu bir küvetin içine koyduğu ortaya çıkar. Ülkede büyük yankı uyandıran bu olay sonrası kız tekrar yıkanır ve gömülür. O günden sonra baba kızının sesini bir daha duymaz. Bir süre psikolojik tedavi gören bekçi ise nakledildiği hapishanede başka bir mahkum tarafından infaz edilir. Zina, evlilik durumu söz konusu olmayan erkeğin ve kadının cinsel ilişkiye girmesi durumunu ifade eder. Nikahı olmayan kız ve erkeğin yahut nikah akdi gerçekleşmemiş durumdaki nişanlı olan çiftlerin cinsel ilişkiye girmesi zinadır. Nikah akdi olmaksızın evlilik dışı cinsel ilişkiler İslam dininde kesin olarak yasaklanmıştır. Bu bakımdan işlenmesi büyük bir günahtır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şunları buyuruyor. Bir şahıs zina yaptığı zaman ondan imanı gider. Tıpkı bir gölge gibi kişinin imanı başının üzerinde durur. Zina yapmak konusunda sürekli ısrar eden bir kişi puta tapan bir kimseye benzer. Muhakkak ki yedi kat gökler ve yedi kat yerler zina eden yaşlı kimseye lanet okur. Hiç şüphe yoktur ki zina yapanların avret yerlerinin kötü kokusu cehennem halkını dahi son dereceye rahatsız edecektir. Kur'an-ı Kerim'de zina ile ilgili olarak bilgi veren açık ayetler vardır. Bu ayetler şunlardır.
İsra suresi otuz ikinci ayette zinaya yaklaşmayın. Zira zina yapmak bir hayasızlık olup çok kötü bir yoldur buyuruyor. Nur suresi üçüncü ayette ise zina yapan erkek, zina yapan yahut müşrik olan bir kadın başkasını nikahına alamaz. Zina yapan bir kadın ya da yalnızca zina yapan ya da müşrik olan bir erkek ile evlenebilir. Bu mümin olanlara haram kılınmıştır buyuruyor. Bu tarz videolarımızın devamı için lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle.